Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iki buçuk milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest otuz Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, yirmi yedi Eylül'de İzmir'de.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı üç yüz elliden fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızla kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece altmış lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mücbir sebep düzenlemesini depremde en çok yıkıma uğrayan Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay, Malatya illerimizle, Islahiye ve Nurdağı ilçelerimizle devam ettirmeyi kararlaştırdık. Depremin istihdama etkisini en aza indirmek amacıyla başlatılan kısa çalışma ödeneğini üç ay süreyle uzatıyoruz dedi.
Türkiye'yi hedefleriyle buluşturma mücadelemiz malum hız kesmeden sürüyor. Son kabine toplantımızdan bu yana yine yoğun bir mesai içinde çalışmalarımıza devam ettik. İçeride toplu açılış törenleri ve il ziyaretleri, dışarıda uluslararası zirveler ve seyahatler ile milletimize hizmet yolculuğumuza devam ettik.
Bu çerçevede yedi Temmuz'da Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski'yi ülkemizde misafir ederek gündemimizdeki konuları ele aldık. Kendisiyle beş yüz günden fazla süredir devam eden savaşın sona erdirilmesine yönelik önerilerimizi paylaşarak bu doğrultuda üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu tekrar vurguladık. Aynı gün Milli Savunma Üniversitemizin kara, deniz ve hava harp enstitülerimizde eğitimlerini başarıyla tamamlayan iki yüz kırk dokuz subayımızın mezuniyet sevincine ortak olduk. on beş Temmuz darbe teşebbüsü sonrasında yeniden yapılandırdığımız üniversitemizin asli vazifesini layıkıyla ifade, ifa ettiğini müşahede ettik. Biliyorsunuz seçim kampanyamız sırasında şahsımıza en çok teveccüh gösteren illerimizi ziyaret etme sözü vermiştik. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Bayburt yüzde seksen iki buçuk oy oranıyla birinci, komşusu Gümüşhane yüzde yetmiş sekiz buçuk oy oranıyla ikinci oldu. Bunun için sekiz Temmuz Cumartesi günü her iki ilimizi ziyaret ederek desteklerinden dolayı oralardaki vatandaşlarımıza bizzat teşekkür ettik. Kuru kuruya teşekkür olmaz diyerek Bayburt'ta toplam yatırım bedeli iki milyar altı yüz seksen dokuz milyon lirayı, Gümüşhane'de ise bir milyar yüz milyon lirayı bulan eserlerin toplu açılış törenini de bu arada gerçekleştirdik. Buradan bir kez daha bizleri asla yalnız bırakmayan, desteğini, duasını bizden esirgemeyen Bayburtlu ve Gümüşhaneli kardeşlerime en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu iki ilimizle birlikte bize oy versin veya vermesin, seksen bir vilayetimizin tamamının güvenine mazhar olmak için canla başla çalışacağız. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde elde ettiğimiz başarıyı otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimleriyle tahkim etmek istiyoruz. Hükümet ile yerel yönetimler arasındaki uyumun, anlayış ve vizyon birliğinin kıymetini her geçen gün daha net bir, daha net bir şekilde görebiliyoruz.
Gerçek belediyecilik hizmetlerinden mahrum kalan şehirlerimizi Türkiye yüzyılının inşasına ortak etmek için önümüzdeki seçimler bir fırsattır. Milletimizin de desteğiyle inşallah bu tarihi fırsatın heba olmasına izin vermeyeceğiz. Aziz milletim, Bayburt ve Gümüşhane ziyaretimizin ardından NATO zirvesine katılmak üzere Litvanya'nın başkenti Vilnius'e gittik. Kritik bir dönemde tertiplenen NATO zirvesi, ülkemiz açısından terörle mücadele başta olmak üzere tezlerimizi dillendirdiğimiz, önemli diplomatik kazanımlar elde ettiğimiz uluslararası bir toplantı oldu. NATO tarihinde ilk defa Genel Sekreter tarafından terörizmle mücadele özel koordinatörü atanacağı duyuruldu. İttifakın yanı sıra ülkemizin de güvenliğine katkı sunacak pek çok hususta mutabakata varıldı. NATO'nun genişlemesine verdiğimiz ilkesel desteği ifade ederken Türkiye'nin beklentilerini açık ve net ortaya koyduk. Sadece terörizme karşı değil, Batı'da veba gibi yayılan İslam düşmanlığıyla mücadele noktasında da ikazlarımızı yaptık. İsveç'in ittifaka üyelik süreciyle ilgili atılacak karşılıklı adımlar ortak açıklamayla belirlendi. Meclisimizin açılmasıyla birlikte üzerimize düşeni yapacağız. Katılım protokollerine dair nihai kararı verecek olan merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletvekillerimizin vicdanları doğrultusunda ülkemizin menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yapacağından şüphe duymuyoruz. Vilnius zirvesinde Amerikan Başkanı Sayın Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron ve Yunanistan Başbakanı Sayın Mitsotakis'in de aralarında olduğu on üç liderle ikili görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmelerde bir kez daha gördük ki komşularımız başta olmak üzere bizim hiçbir ülke ile çözülemeyecek sorunumuz yoktur. Diyalog ve diplomasiye alan açıldığı takdirde yanlış anlaşılmaların giderileceğine, anlaşmazlıkların çözüme kavuşturulacağına inanıyoruz. Son yirmi bir yılda bunu pek çok kez başardık. Komşularımızla ve diğer ülkelerde aşılmaz denilen nice engeli aştık. Aynı başarıyı bugün de yakalamamızın önünde hiçbir mani bulunmuyor.
Özellikle Avrupalı dostlarımızla yaptığımız görüşmelerden ümit varız. Avrupa Birliği'ne tam üyelik sürecimizin canlandırılması, Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi, vatandaşlarımıza vize serbestisi gibi temel başlıklarda artık ilerleme sağlamak istiyoruz. Hem ülkemizin hem de Avrupa Birliği'nin çıkarına olacak bu hamlelerin müsbet neticelerini inşallah yakında göreceğiz. Dış politika kulvarında iş dünyamızdan oluşan geniş bir heyetle yaptığımız Körfez turumuzda çok önemli bir adım oldu. Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gerçekleştirdiğimiz ziyaretler son derece başarılı ve verimli geçti. Suudi Arabistan'la imzaladığımız beş anlaşmayla işbirliğimizi daha da ileriye taşıdık. Savunma sanayi alanında tarihimizin en büyük savunma ve havacılık ihracatı sözleşmesine imza attık. Katar'la mükemmel seviyede ilerleyen ilişkilerimizi yeni ortaklıklarla taçlandırma kararı aldık. Birleşik Arap Emirlikleri on milyar doları bulan ikili ticaret hacmimizle ülkemizin bölgedeki en önemli ticari ve ekonomik ortakları arasındadır. Diplomatik münasebetlerimizin ellinci yılını yüksek düzeyli stratejik konsey mekanizmasının kuruluşuyla kutlamış olduk. Ziyaretimiz esnasında farklı alanlarda toplam değeri elli virgül yedi milyar dolara ulaşan on üç anlaşma imzalanmıştır. Yine ziyaretimiz vesilesiyle ülkemizin gurur kaynağı olan Türkiye'nin otomobili TOGG'u muhataplarımıza hediye ettik. TOGG'un her üç liderden de tam not aldığını memnuniyetle belirtmek isterim. Şimdilik sadece ülkemizin yollarını süsleyen TOGG'u inşallah yakın zamanda diğer ülkelerin yollarında da görmeye başlayacağız. Nasıl İHA, SİHA ve TİHA'larımız onlarca ülkenin semalarını koruyorsa, TOGG da Türkiye markasını yollara, caddelere taşıyacaktır. Abu Dhabi'den sonra geçtiğimiz Lefkoşe'de Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı coşkusunu
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, BOTAŞ tarafından kamulaştırma çalışmaları yapılan doğal gaz boru hattı çalışmalarını yerinde inceledi.
Şu an Zonguldak ilimiz Alaplı ilçemizin kırsal bölgelerindeyiz. Biliyorsunuz kısa bir süre önce Karadeniz'de doğalgaz bulundu. Ve bu doğalgazın Adapazarı'na ulaştırılması için Zonguldak'tan Adapazarı'na kadar yaklaşık olarak iki yüz kilometrelik bir hatta boru hattı döşenmesi işlemlerine başladı. Bu işlemler BOTAŞ tarafından yapılıyor ve bu işlemler yapılırken, bu hat geçerken vatandaşların arazilerinden de geçiyor. Bu bölgenin önemi şu. Bu bölgede bu hatlar ağırlıklı olarak fındık arazilerinin üzerinden geçiyor. Fındık burası için çok çok önemli bir gelir kaynağı. Burada yaşayan insanlar düğünlerini fındıktan alacakları paraya göre hesaplarlar. Alışverişlerini ona göre hesaplarlar. Borçlarını ona göre alırlar. Fındık buranın ekonomisi için olmazsa olmaz çok önemli bir üründür. Ve bu ürünün mahsul haline gelmesine yaklaşık on beş gün bir zaman var. Yani bu şu anki yapılan işlemlerde fındık ağaçları sökülüyor. Bu ağaçlar sökülmeseydi, bu işlem bir on gün, on beş gün kadar ertelenebilseydi çok ciddi miktarda ağaç ve dolayısıyla fındık ürünü kaybımız olmayacaktı. Biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli e, tarımsal ihracat kalemlerinden bir tanesi fındık. Dünyada üretimin yüzde altmış beşine hakimiz fındığın. Fakat sadece bir on günlük bir planlama daha dikkatli bir şekilde yapılsaydı burada vatandaş artık olgunlaşmış hale gelen fındık ürünlerinden e, mahsulünü alabilecekti ve bunlar da ekonomize hem vatandaşımızın cebine bir katkı hem yerli ve milli bir ürün olarak ihracatımıza ciddi bir katkı olacaktı. Fakat bu süreç planlanmadı ve vatandaşlar acele bir kamulaştırma sonrasında hem arazilerini kaybettiler hem arazilerin üzerindeki fındık ürünlerini kaybettiler. Bir an önce bu yanlıştan dönülmesi gerekiyor ve bu ağaç söküm işleminin bir on gün on beş gün daha ertelenmesi gerekiyor ki böylece vatandaşımız atalarından, dedelerinden kendilerine miras kalmış olan bu topraklardaki bu fındık ocaklarındaki ürünlerini alabilsinler ve ekonomilerini düzeltebilsinler. Çünkü üst üste gelen zamlardan zaten ekonomi durma seviyesine geldi ve kırsalda yaşayan insanlarımız için fındık hayati bir gelir kaynağıdır bu bölgede. Fakat bu planlama yapılırken bunlara kulak tıkandı. Şu anda da vatandaş isyan ediyor fakat bu isyanı duyan hiç kimse maalesef yok.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde özel bir hastanenin önünde sağlık çalışanlarının darp edildiği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgiye göre olay ilçedeki özel bir hastanenin önünde yaşandı. İddialara göre S A tedavi için oğlunu hastanenin acil servisine getirdi. Yapılan müdahale sırasında S A ile sağlık çalışanı C T arasında tartışma yaşandı. Hastane içerisinde başlayan tartışma hastane önünde devam etti. S A büyüyen tartışmada sağlık çalışanını yumrukla darp etti. Bu sırada hastane bahçesindeki güvenlik görevlileri olaya müdahale ederek tarafları ayırdı. Sağlık çalışanının şikayeti üzerine S A ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Yaşanan olaysa saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde motosikletin çarptığı iki çocuk hastaneye kaldırıldı. Kaza Müftü Mahallesi Erdemir Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre karşıdan karşıya geçmek isteyen A Y ve S Ç'ye motosiklet çarptı. Kazada A Y ve S Ç yaralanırken motosiklet sürücüsü olay yerinden kaçtı. Olayı gören vatandaşlar çocuğun yardımına koşup durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen sağlık ekipleri A Y ve S Ç'ye ilk müdahalesini yaptıktan sonra ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye kaldırdı.
Motor kazası olmuş ama motor yok.
Hemen tedavilerine başlanılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Polis olay yerinden kaçan motosiklet sürücüsünü yakalamak için çalışma başlattı.
Ya sağlıklı motor mu çarptı gitti kaçtı. Allah yarabbim ya.
Korkma teyze. Otur sen. Otur canım buraya.
Zonguldak'ta özel halk otobüsünde şoförlük yapan elli üç yaşında evli ve üç çocuk babası Haşim Korkmaz, yolcularının ve kendisinin keyifli bir yolculuk yapması için araç içerisine araç içinde siyaset, futbol, yüksek ses ve küfürlü konuşmak yasaktır yazısını astı.
Zonguldak'ta özel halk otobüsünde yüz iki mahallesine otobüs seferi yapan elli üç yaşındaki üç çocuk babası otobüs şoförü Haşim Korkmaz, araç içerisinde artan siyaset, spor, yüksek ses ve küfürlü konuşmalara son vermek için fikir düşündü. Korkmaz son çare olarak eline aldığı kalemle bir kağıdın üzerine araç içinde siyaset, futbol, yüksek ses ve küfürlü konuşmak yasaktır yazısını yazarak yolcu girişinin üstüne astı.
Nasılsınız? Allah iyilik versin. Onu neden yaptım? Bu araba toplu taşıma olduğu için yaptım. İnsanların on dakika yolculuk içinde kafasını dinlemesi için yazdım. Yani yanlış anlamayın. Ee, büyüklerimiz her zaman büyüktür. Ee, hep saygı duymuşumdur. Ama arabaya oturdukları zaman e, bir şeylik oluyor arabanın içinde. Bir kargaşa, münakaşa, siyasettir, futboldur, odur, budur. E, arabada aile oluyor, çoluk çocuk oluyor. Mecbur kaldım yazmak için.
Peki yazıyı görenler tepki gösterdi mi?
Hayır, şu anda çok herkesin hoşuna gidiyor.
Peki yazıdan sonra böyle herhangi bir konuşma oldu mu hiç?
Kesinlikle. Kesildi.
Artık hiçbir şekilde siyaset, futbol yapan olmadı herhalde.
Yani öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Yolcularımız da memnun. Ben de kafam rahat. Yanlış anlamayın. on sekiz saat direksiyon sallıyorum ben bu arabada. Sabah altı, gece on iki. Onun için ben daha doğrusu herkese anlayış bekliyorum. Ben herkese nasıl davranıyorsam benim de hakkım yani güzel insanlarla karşılaşmak. Ama bir iki tane çıkıyor tabii aramızda.
Bolu'da yirmi beş kişinin bulunduğu yolcu otobüsü G R T Karabük yolunda yoldan çıktı. Yoldan çıkarak yeşillik ve engebeli alana giren yolcu otobüsünde ikisi ağır on dört kişi yaralandı. Kaza sabah saatlerinde G R T Karabük Karayolu Yunuslar mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Karabük istikametinde seyreden Özgür S yönetimindeki yolcu otobüsü sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle yoldan çıktı. Yoldan çıkan yolcu otobüsü yeşillik ve engebeli alana girdi. Engebeli arazide bir müddet ilerleyen otobüs tali yola çarparak durabildi. Devrilmeden duran otobüs içerisinde bulunan yirmi beş kişiden ikisi ağır, on dört kişi yaralandı.
Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine çok sayıda sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan yolcular ambulanslara bindirilerek şehirdeki hastanelere sevk edildi. Düzce'de yolun karşısına geçmeye çalışan anne ve çocukları otomobilin altında kalmaktan bir saniyeyle kurtuldu. Olay Düzce-Zonguldak karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Karaca Kavşağı'nda bir kadın bebek arabasındaki çocuğu ve yanındaki diğer çocuğuyla birlikte yolun karşısına geçmek için kavşağa geldi. Bu esnada güzergahta seyir halinde olan otomobili fark etmeden yaya geçidinden geçmek isteyen kadın otomobilin çarpmasından bir saniyeyle kurtuldu. Otomobil sürücüsü yaya geçidindekileri fark etmesinin ardından frene basıp manevra yapmasıyla bebek arabası ve kadına çarpmazken o anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin Zonguldak'ın ekmeğiyle oynayanlar başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim.
Zonguldak'ın ekmeğiyle oynayanlar. Zonguldak'ta geçtiğimiz hafta ekmeğe yapılan zam uzun tartışmalara neden oldu. Fırıncılar iki yüz gram ekmeği yedi buçuk liradan satmaya başladı. Valilik bu fiyata itiraz etti. Bu fiyata göre Zonguldak'ta ekmeğin kilogram fiyatı otuz yedi buçuk lira. Bu fiyata ekmek yiyen nadir birkaç şehirden bir tanesi Zonguldak. Ankara'da ekmeğin kilogram fiyatı otuz iki buçuk lira olarak belirlendi. Bartın'da otuz beş lira yetmiş bir kuruş, Bolu'da yirmi üç lira seksen bir kuruş, Sakarya'da otuz lira. Fırıncı esnafına bir noktaya kadar hak vermek mümkün. Artan maliyetler var ama bu kadar da değil. Zonguldak'ta ülkenin en pahalı ekmeğini kimse reva göremez. Bunun yerine maliyetleri düşürmekle ilgili fizibiliteler yapılabilir. Fırıncı esnafı valilikle inatlaşıyor. Bu işin başındaysa M H P'li Rahman Demirtürk'le C H P'li Şenol Şanal var. Şanal ve Demirtürk'ün ekmek ittifakı kente ülkenin en pahalı ekmeğini yedirmek için çabalıyor. Ankara'daki fırınlar ekmeğin kilogram fiyatını otuz iki buçuk liradan satarken Zonguldak neden satamasın?
Fırıncı esnafı sadece kendini düşünmekte. İstiyorlar ki hem küçük olsun hem de pahalıya satalım. Öyle yağma yok. Ülkede hala kilogram fiyatı yirmi liranın altında ekmek satan vilayetler var. Allah bizimkilerin gözünü doyursun, ne diyelim. Zonguldak Valiliği burada vatandaşın tarafında tutum sergiliyor. Takdir etmek lazım. Zonguldak'ın ekmeğiyle oynamaya çalışanlara gelince onları şimdilik Allah'a havale edelim. Çavuşun havuz keyfi. Vadi bölgesinin çavuşunu daha önce anlatmıştım. Bu sıralar rahatlığıyla şaşırtıyor. Mesaide olması gereken saatlerde B M W ile gezen çavuş serinlemek için havuzdan çıkmıyor. Havalar sıcak gidiyor tabi. Sıcaktan olsa gerek çavuş üniformada giymiyormuş. Nereden geliyor bu rahatlık? Vadi kazan, çavuş kepçe. Bir gün Devrek'te, bir gün Gökçebey'de. Taksici arkadaşlarıyla yediği içtikleri ayrı gitmiyor. Kimin umrunda asayiş? Varsa yoksa zeytin yeme peşinde. Ama gün gelir o zeytinlerin çekirdeği boğazına dikilir.
Karabük'ün Yenice ilçesinde yaban domuzunun yiyecek aramak için bir evin bahçe kapısını kırarak içeriye girdiği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Menderes Mahallesi'nde meydana geldi. Eve gelen Rahime Eli Eyioğlu ve ailesi bahçe kapısının kırık olduğunu görünce güvenlik kamerasını izledi. Aile görüntüleri izlediği sırada bahçe kapısını kıranın yaban domuzu olduğunu görünce büyük şaşkınlık yaşadı. Uzun süre kapıyı kırmak için mücadele veren domuz içeride bir süre yiyecek aradı. Bahçede istediğini bulamayan domuz bir süre sonra kapıdan çıkarak gözden kayboldu.
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.